Merhabalar herkese. Yine bir Play to Earn oyun incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz My defi Pet isimli bir oyun. Ee, burada yine canavarlarınıza sahip olup e, savaştırıp vesaire tur bazlı bir şekilde e, oynadığınız bir oyun. E, Dragon City diye bir oyun vardı Facebook'ta. Belki bilenleriniz vardır. O oyuna çok benziyor. E, o zaman incelememize başlayalım. E, özelliklerinden bahsetmiş burada. Collect diyor. E, Her yeni, yeni saatte, saatte bir yani bir canavar doğuyormuş ve yirmi dört saat boyunca bunun için bir açık arttırma sürüyormuş. Ee, açık arttırmanın sonunda da en çok e, parayı veren düdüğü çalıyor. Ee, breed varmış, güzel çiftleştirme varmış yani. Ee, iki canavarın e, bir araya gelmesiyle yani bir e, canavar yaratabiliyormuşsunuz. Evolve varmış, yani oldu, e, sahip olduğunuz canavarları evrimleştirebiliyormuşsunuz. Böyle bir özellik varmış. Bu arada oyun çok tatlı gözüküyor ve sevdim ben oyunu. Season and Events diyor. Ya yine season mantığı var. E, eventler de varmış. Böyle burada bir boss kesme eventi var herhalde. Herkes toplanmış. Boss'u kesiyor sanırım. E, battle var yine. İşte e, tur bazlı bir şekilde birbirinize saldırabildiğiniz bir oyun. Ee, tabii bu kazandıkça e, ödül al- alıyorsunuz. İşte trading, ranking and social features diyor. Ee, bakın gördüğünüz gibi Silver Ligi varmış mesela burada. Burada birinci olan atıyorum mesela beş bin, ikinci olan üç bin dolar gibi bir sistemi var. Şurada rewards bölümünde yazıyordur da biz göremiyoruz tabii. Ee, tokenlarını koymuşlar buraya. Ee, ben tokenlarına baktım, bir otuz milyon dolar market cap'i var. Ee, öyle ama bayağı bir düşmüş. Son zamanlarda biraz e, düşen bir coin. Yani ona onu dikkate alırsınız. Burada token'ın e, özelliklerinden bahsetmiş. E, oyunda e, oyunda kullanılıyormuş. E, governance varmış. Yani sahip olduğunuz e, miktara göre veya sanırım veya e, ne kadar varsa ona göre e, oy hakkınız oluyor sanırım ve e, oyundaki gelişmelere, yeniliklere falan oy kullanabiliyorsunuz. E, staking varmış ve play to earn varmış. E, buraya takımlarını koymuşlar. Asyalı bir ekip sanırım. Aynen, Asyalı Asyalı bir ekip. Sanırım e, Vietnamlı bir ekip hatta. Olabilir. Investorlarını koymuşlar. Animoca Brands, O K X, Spark, D F G, Axia falan. E, Clovers, Megala e, investorlarıymış. Partnerlerini koymuşlar. E, B S C falan var. Stablecoin var. Nami Exchange var. Tamamdır. Ee, ana sayfaları bu kadar. White Paper'ına da geçelim.
Şöyle indirelim. E, introduction diyor. Ha, burada e, çiftleştirmeden bir e, görsel koymuşlar. Gördüğünüz gibi iki tane canavarı seçmiş burada ve biri de basarsa e, şey olacak. E, çiftleşecek. Yine burada oyun içinden bir görüntü koymuşlar. E, tatlı gözüken bir oyun. Şeye benziyor. Supercell'in oyunlarına benziyor. Öyle bir havası var. Yine burada e, Breed'den falan örnek vermiş. E, iki tane e, pet'i e, kombine edip e, yeni bir pet yaratabiliyorsunuz. Ve e, e, bu yarattığınız pet e, parentlarının şeyini alıyor, özelliklerini alıyormuş. Evolve var burada, evrimleştirme. E, her pet e, bir şey varmış, bir kapasite varmış. E, evrimleşme kapasitesi varmış. E, şeyine göre, nadirliğine göre. E, ve e, oyuncular petlerini e, oyunun coin'ini, the pet coin'ini, token'ını kullanarak e, şey yapabiliyormuş, evrimleştirebiliyormuş. Season reward'ları diyor. E, ilk sezonun yüz bin dolar ödülü varmış. Mesela. Hmm, şey diyor. Ödül e, on tane şey istiyormuş. on tane Legendary Pet istiyormuş. E, max level'de. Yani on tane e, max level e, Legendary Pet'iniz olursa yüz bin doları alabiliyorsunuz galiba. Öyle bir şey. Buradan e, savaş e, savaştan bir şey vermişler. Görsel vermişler. Evet, şeye çok benziyor. Supercell'in oyunlarına çok benziyor. Zaten burada kupayı görüyorsunuzdur. E, kupa sistemi var burada da. Evet, trading. Bunlar zaten aşina olduğumuz şeyler. E, tokenlarından örnek vermişler burada. Tokenlarından bahsetmişler. Evet, pek bir şey demiyor burada. Ama tokenlarından bu kadar bahsetmeleri güzel white paper'ında. Çünkü e, bir play to earn'ün, play to earn oyunun en önemli şeyi token'ındır. E, token ne kadar para kazanacağınıza karar verir. Teknolojisinden bahsetmişler. Binance Smart Chain ve Kardia Chain'i kullanmışlar.
Ee, burada risklerinden bahsetmişler. Falan filan, tamamdır. Ee, white paper'ları da bu kadar. Güzel bir white paper yapmışlar. Açık ve net bir şekilde. Ee, burada yine ben Marketplace'i açtım. Fiyatları falan görebilmek için. Mesela burada canavarlar var. E, petleriniz var. Ee, Newest değil. Mesela Lowest Price'tan bakalım. Ne kadarmış. Mesela bir dolara da e, petler var. Common'lar. E, bir dolarmış mesela. E, şeye bakalım. Ultimate'e bakalım. En yüksek seviye sanırım. Hmm, on altı dolar diyor. Yani en yüksek seviye sanırım Ultimate. on altı dolardan başlıyormuş floor'u. on bir dolar e, Arkana diye bir şey en, en yukarısının bir aşağısı. Bu beş dolarmış. Evet. E, petler falan o kadar pahalı değil aslında. üç tane peti savaştırabiliyorsunuz sanırsam. Tabii bu e, level on falan diyor. Level onlar ne kadar güçlü acaba onu da pek bilmiyorum. Ama üç tane petiniz olursa e, yani şey oynamaya başlayabilirsiniz. Hatta bir pet yetiyor da yani. E, üç tane petiniz olursa daha güzel olur. Çünkü üçe üç dönüyor savaşlar. Tabii benim petim yok burada. Island falan bunlar yokmuş şu anda. Sadece petler satılık sanırsam şu anda. Aynen. Bakalım mesela şuna. E, can değerleri var. Atak değerleri falan var. Crit chance var. Aa, body parts varmış burada. <laughs> Burada şeylerini de gösteriyor. Annesiyle babasını da gösteriyor. Annesi babası buymuş. Daha çok babasını çekmiş sanırım. Bu babası mı acaba? Aa bakın sıfır nokta sıfır ikiye satılmış. Şu an ne kadar acaba? Ne kadara koymuş adam? Onu bilmiyoruz.